Alkollü adam dehşeti yaşattı. Taksiciyi dışarı atıp direksiyon başına geçti, kaza yaptı. Olayın adresi Antalya. Şoför taksiye iki yolcu aldı. Yolculardan biri indi, diğeri ise başka bir konuma gitmek istediğini söyledi. Yolu tarif etmeye başladı. Oturmakta dahi güçlük çeken yolcuyla taksi şoförü arasında tartışma çıktı. Yolcunun hareketlerinden de şüphelenen şoför aracı durdurup yolcudan inmesini istedi. Yolcu inmeyince şoför kendini koruma amaçlı aşağı indi. İkili dışarıda da bir süre tartıştıktan sonra yolcu sürücü koltuğuna yöneldi. Arbede yaşandı. Şoför o sırada panik butonuna bastı. Yolcu şoförü dışarı doğru itip taksiyi gasp etti. dokuz kilometre sonra kaza yaptı. Taksiden gönderilen panik butonu sinyali ve araç içi kamera görüntüleri sistem odasına iletildi. Polis ekipleri harekete geçti. Ekipler adamı saklandığı yerde kıskıvrak yakaladı. Emniyetteki işlemlerin ardından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Akıllara durgunluk veren olay anları araç içi kamerasına saniye saniye yansıdı.